Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Eğer bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi kulüp Bs Tamam. Bütün oyunlardan teker teker oynayacağım bu arada. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Rosa is my name, Botany's my game.
<sighs> Bu yavaş gitmesi de beni benden alıyor. Aha gel lan, gel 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 kanka kanka gel kanka. Ne oldu? Korktum lan <laughs> bir an. Adam vurmadı, ateş bile etmedi. Baba baba. Ne yapıyorsun kanka? Niye kaçıyorsun? Kaç. <laughs> Ya dördüncü olmuşum ya. Bir daha yok, hepsinden bir tane oynayacaktım doğru. Evet, çıkalım.
Time to take care of the weeds.
Evet. Ödüller. Evet, para. İnşallah içinden güzel bir şey çıkar. Oh! Spike çıktı oğlum. Hadi canım. Spike çıktı. <laughs> Ya. Normalde bak çıkmaz. Video çekiyorum diye çıktı. Aa, savunma kötüymüş. Ben Rosa'yla devam edeyim. Evet, şu an hesaplaşmayı şey yaptık. Bir de knockout diye bir şey varmış. Onu da oynayacağız. Onu en son oynayacağım ama. Şimdi savaş topuna geliyoruz. Çık çık. Bak benim en sevmediğim şey bu işte ya. Bak. Ya 2 saat bekliyorsun böyle.
Evet. Başlayalım. Tamam, ortada ben varım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ya bu ne ya?
Leave me alone.
Oğlum internet gidiyor ya. Hayır hayır, gol atma. Nanayı yedik. Nanayı yedik. Nanayı yedik.
Rosa is my name, Botany's my game.
Nanayı yedik hakikaten ya. Yalnız ya, hızlı oldu. Ha, gitti o kadar kazandığım şey.
Time to take care of the weeds.
Evet. Elmas kapmaca. 80'lerden kalma. Evet, şimdi şunu da oynayalım.
Pedals to the metal.
Bunda şey yapıyorduk değil mi? Onu da hatırlayayım. Yalnız yenildik herhalde. Hay ya. Neyse. Ne oldu lan? Aha, öldük öldük. Öldüm. Hadi. Hadi. Hadi bir tane daha. Ha bak orada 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 orada. Ben şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi. Aa! Al şunu. Al. Al ne yapıyorsun? Düşmanımmış. <laughs> Düşmanım kanka şeyi zannettim. Adamlar bir... Aa, yenildik yenildik. Zaten bir oyun yenseydik. Şu adamı öldürmem lazım. Şu moru. Hadi. Aa, ama olmuyor. 11. Ya, yenildik. Yalnız şarj 5. Heh. Hızlı hızlı hızlı. Şunu alayım. Şunu da alayım. Hadi lan. Hadi koşun be. Ben bunları ayılıyorum. Kanka ne yapıyorsun?
Hadi lan. Yalnız şarj 4. Benim hızlıca yapmam lazım bu işi. Hayır. Al şunu. Hadi be. Benim elmas yok değil mi? Aa, yenildik yenildik bu sefer herhalde. Hadi oğlum şunu.
You're having a laugh.
Gel lan sen. Ay ben senin. <sighs> Heyecan yaptım. Normalde iyi oynardım. Hakikaten heyecan yaptım ya. Neyse. Evet.
That's my name, Botany.
Bu ne ya? Hızlıca şunu da yapalım bu son. Çünkü şarjım 3. İnşallah dayanır ya. Biraz şey yapayım mı?
Time to take care of the weeds.
Haydi beni silimle. Dua edin. Aa, bu ne ya? Bunda ne yapıyorsun? Aa 40. Ya ben 40. Bunda Nakavt zafer. Bir şeyler diyor da. Ha 3 oyun kazanacağız. Bu arada şarj 1. Dayan dayan dayan. İnşallah dayanır. Aa şarj bitti. Şarj mı bitti? Yo. Şarj mı bitti? Yo. Hala yaşıyoruz. Ciddi.